Arkadaşlar, bugün sizlerle zengin fakir map oynayacağız. Bu cumartesi günü zaten zengin fakir çekeceğiz. Bu evi bitireceğiz. İşte şu görmüş olduğunuz ben. Yanımda cumartesi gün Gürkan olacak. Kurs var zaten. <coughs> Arkadaşlar, abone olmadıysanız abone olun. Ara sıralarda şey de çekeceğiz icatlar. Sadece survival çektik, onu izlersiniz. Pardon. Ben niye gidemiyorum? Arkadaşlar, görmüş olduğunuz sabah. Arkadaşlar, ben zengin olacağım. Ara sıra videolarda küfür de olabilir arkadaşlar. Kim öldü ki? Tamam, şimdi çatıda. Arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz programın adı MCP Master. Buradan istediğinizi yapabilirsiniz. Redstone, Bato. Buradan inçli yapabilirsiniz Survival'da. Bir tane seçiyorsunuz beşeler. Sonra şunu yapıyorsunuz. Az server'a basıyorsunuz ve oluyor. Bakalım gelmiş mi? Gelmiş mi? Yok. Çünkü kreatifte olduğum için. Bir sabah yapalım. Bunu redstone'da oradaydım. Arkadaşlar, arkadaşım fakir olacak.
Şu. Arkadaşlar bir dahaki önümüzdeki cumartesi zengin fakir çekeceğim bu map'te. Siz de izleyin, abone olun. Saygılarınızı bekliyoruz. Aboneliğinizi, beğenmenizi. Arkadaşlar kurtlar hakkında, köylüler hakkında da video çekebiliriz. Tamam, bitti. Arkadaşlar map'in linkini aşağıda belki veririm. Ama böyle bir şekilde. Bu ne lan? Daha 4 dakika olmuş. Arkadaşlar şu programın adı ne diyorsanız Google Play'dan indirdim. Floating Floating Kamera. Arkadaşlar diğer videomda videoyu durdurmanın sebebi diyemedim. Çünkü bir olaya açıyor. Yanıyorsun tabi. Şuraya koyayım. Arkadaşlar kanal Gürkan'la bizim. Katılmak isteyen yoruma yazsın. Bizim kanala katılmak isteyen yoruma yazsın. Onunla birlikte çekelim. Arkadaşlar bayağı bir kişi toplayacağız. Topluca bir video çekeceğiz Hunger Games.
Bir dakika arkadaşlar. Evet geldim arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzda bazen küfür olabilir. Şuradan da başlayayım da. Bir dakika arkadaşlar. Evet geldim arkadaşlar. Şunu da tamamlayalım. Arkadaşlar siz de böyle bir çatı yapabilirsiniz. Tüh. Ne yavaş bitiyormuş ya. Sonra da evin içine geçeceğiz. Sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? 8. Arkadaşlar yeni bir kale savaşı da gelebilir. Dün çektik. Sadece survival. Siz kale savaşında yorumlara yazın kim pro. Tüh. Silif kontrolleneceğim. Split. Ama böyle de çok zor.
Arkadaşlar şu beyaz nokta nasıl yapılır onu bir videomda anlatmıştım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Çok güzel gerçekten. Kaç az kaldı ya. Diamond'dan mı yapsaydım? Arkadaşlar sesim kötü olsa da siz beğenin. Benim sesim neden kötü onu bilmiyorum. Hastayım ondan da olabilir. Ama Survival'da elmasları yerleştirmek zor. Anam bitti mi? Burası kolay ya. Bunu versem bebek yapar. Diyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar günlük bir video gelecek. Ama şey gün gelebilir. Pazar günü ya da cumartesi günü gelecek. Şunu bir sabah yapalım. Evet geldim gençler. Arkadaşlar yoruma bu videolar kızlar izlemesin çünkü küfür edebiliriz. Ve bitti. Şu eve bak. Arkadaşlar evin linkini açıklama linkinde vereceğim. Of ben şu eve bak. Ne yapacaktım? Aha şeyi unuttum. Çık çık. Arkadaşlar Survival'da birlikte vereceğim elmaslar.
Aşağı. Bir. Şu bir diyelim. Tamam. Bir yatak. İki. Crafting. Sandık. Fırın. Stand. İksir standı. Gece lambası yapacağım. Şuna bir şartel ve arkadaşlar böyle yaparsanız bloğa dönüşür. Şuraya şöyle yapsam. Arkadaşlar hapishane map de olabilir. Yanıyor mu? Yanıyormuş. Arkadaşlar şöyle bir lamba da yapabilirsiniz. Dur. Sandık yerine redstone torch. Bunu herkes bilir, redstone torch'u söndürür. Önce redstone torch koyuyor, sonra da olmadı, yok. Benim ışıklarım var ya. Bir yatak alalım. Arkadaşlar kanal tek ikimizin değil, bazı kişiler de gelebilir. Siz ben gelirim diye yazın. Gelin. Siz de benimle olun. Tamam, şurada şöyle bir crafting table'ım ve ocağım. Şöminemi yapsam. Tam oldu. Buraya şöyle 3 3.
Arkadaşlar lütfen yoruma küfür etmeyin, küfür yazmayın. Lütfen. Siz de kanala gelmek için ben gelirim yazarsınız. Ne gerek? <coughs> Bir halı değil. Heh, bununla şey earth. Anvil yani. Akşam oluyor lan. Ne tarafa koysam? Bu tarafa şöyle. Buraya blok. Kitaplar. Nereye gitti? Arkadaşlar şu benim <coughs> dediğim gibi hastayım. Ne gerek? Chest. Ve halı. Beyaz halı. Bir de şey yaptım. Buzdolabı. Arkadaşlar buzdolabı kolay bir şeyle yapılıyor. Gerek olan bir sandık ve kapı. Ve istediğiniz bir blok. Şöyle şuraya bir sandık yapalım. O pis fakir. Bir dakika arkadaşlar. Evet döndüm arkadaşlar. Şey nasıl yapılıyor diyorsanız buzdolabı. Kapı önce iki üst sandık koyacağız. İki üst üstte sandık koyuyoruz. Sonra da eğilip shift gibi, öyle değil. Üstündeki bir sandığı koyup ve üstüne sandığı koyuyoruz. İşte size buzdolabı.
Bakalım sandığı açabiliyoruz mu? Ana. İşte böyle açabilirsiniz arkadaşlar. Yağmur yağıyor. <coughs> İşte size buzdolabı. Ha, yarım blok koysa açabiliyoruz. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Yok olmadı. Arkadaşlar siz nasıl yapıyorsunuz? Ben örnek olarak bir tane göstereyim. Şöyle yaparsınız ve buzdolabı. Nasıl yapmalıyım? <coughs> Şöyle olsa. Arkadaşlar ben şöyle yapıyorum. İçine de yemeklerimi koyarım. Hava kötüleşti. Arkadaşlar kanalıma abone olursunuz. Abone olanlar gelebilir. Ve halıyı döşeyelim ve videoyu sonlandıralım arkadaşlar. 20 dakikalık falan oldu. Arkadaşlar zengin fakir kaç dakika olsun? 45. Arkadaşlar sizin için hepsini yapacağız. Yeter ki abone olun.
Oha, şimşek çakıyor. Bir dakika arkadaşlar.
Bravo, bravo.
Evet, döndük arkadaşlar. Kardeşim geldi. Onun için özür dilerim. Arkadaşlar, bizim eski kanal vardı, Gamer vardı. Onu çaldılar. Yeni bir kanal açtık. Korman TV. Anam. Zorluk modum açık. Yeah. Bir sabah yapayım. Ne olduğunu görürüm. Oh be. Celi eski. Ana, o ne lan? Creeper'a ne olmuş? Bir dakikalığına şey yapacağım. Yağmuru. Arkadaşlar, Creeper'a ne olmuş? Sana ne oldu lan pezevenk? Bir patladım. Nerede arkadaşlar? Siktir. Anam. Ulan Creeper. Evin kapısını açık koydum senin yüzünden. Arkadaşlar, hani dediğim gibi şu Enchable'dan şey yapıyorsunuz ya, kazma demir neyi, kazmayı 100 yaptığınızda camın şeyini çıkar diyor. Cam bloğunu çıkardır. Bu da ne? Anam büyülü. Amına. Siktir. Yanıyor. Bir yağmur yağdıralım. Evimi tutuşturmadan. Game Rain. Oh be, söndü. Şuradan leaking. Oh be, kurtuldum. Arkadaşlar, bu 131 sürümü siz Android Oyun Club'dan bulabilirsiniz. Map'in linkini belki veririm. Tak tak tak.
Ye ye. Yaşamam için sizin kanınızı içmem lazım. O fakir var ya. O fakir. O fakirin kanını içeceğim. Yeah. Arkadaşlar, biraz komiklik yapalım dedik. Tetik tetik diyorlar. Arkadaşlar, günlük video gelecek. Cumartesi pazar. 90 gün tatilde şey yapacağız. Bütün gün video çekeceğiz. Siz de tıkır tıkır abone olursunuz. Ve yoruma kim benle kanalıma kim benle video çekmek ister yazsın. Ben diye yazsın. Ben video çekmek istiyorum. Senle yazsın. Lütfen. T. Evin neyi kaldı? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videoya abone olmak için like atın. Like atın. Beğenmeyi unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Hoşça kal.